Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle puf puf kabaran pamuk gibi hem görsel olarak hem de lezzet olarak şahane bir poğaça tarifim var. Yumuşacık dokusu ve kat kat katmanıyla efsane, çay saatlerine, kahvaltı sofralarına yakışacak bir tarif. Ne mi hazırlayacağız? Yaprak poğaça hazırlayacağız sizlerle beraber. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlayacağız. Yoğurma kabımıza 1 yemek kaşığı dolusu kuru maya, 3 yemek kaşığı toz şeker ve 2,5 su bardağı ılık sütü alıp çırpma teli ile güzelce karıştıralım. Şeker ve maya erisin ve bir 10 dakika mayamızın köpürmesi için bekleyelim. Evet, mayamız aktif hale geldi. Şimdi üzerine 2 tane yumurtanın akı ve 1 su bardağı sıvıyağ döküp çırpma teli ile tekrar karıştırıyoruz. Eğer malzemeleri oda sıcaklığında kullanırsak inanın ki hamurumuzun kabarmaması imkansız. Evet, şimdi 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 7,5 su bardağı un döküyorum. Yalnız lütfen unu kontrollü bir şekilde ekleyin 7 su bardağından sonrasını. Çünkü ister istemez yumurtanın küçüklük büyüklüğüne, ununuzun kıvamına göre herkes de aynı gitmeyebilir. Hamurumu bu sefer mutfak şefinde yoğurdum ama elinizle yoğurduğunuzda da hamurun kıvamı açısından aynı sonucu elde edeceksiniz. Evet, az önce belirttiğim gibi eğer malzemeleri doğru sıcaklıkta kullanırsanız kabarmaması gerçekten işten bile değil. Buradaki en önemli püf nokta bu. Bir de tabii ki şunu da belirtmek istiyorum. Hamuru yoğurduk ama kulak memesi kıvamında, yani yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayacak. Yoğurmuş olduğunuzda elinize halen yapışıyor olabilir. Kesinlikle un eklemeyin. Yoğurmuş olduğunuz ele hamurun yapışması normal. Temiz elinizle dokunduğunuzda eğer parmağınıza hamur yapışmıyorsa aslında kıvamı istemiş olduğumuz kıvam. Bir de önemli olan püf nokta, hamur toparlandıktan sonra yoğurma işlemini bırakmamak, yoğurmaya devam etmek. Bir 4-5 dakika, bu hamurun kalitesi açısından aslında çok önemli bir detay. Evet, artık hamurumuz hazır. Üzerine streç film ile örtüp 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Her zaman dediğim gibi mayalanma süreci odanızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Evet, yaklaşık olarak 1 saat kadar mayalandırdım. Evet, bakın çok güzel bir şekilde kabardı. 2 kat kadar, hatta biraz daha fazla diyebilirim size. Evet, şimdi liflerini de böyle, hamurun liflerini de size biraz daha böyle yakından göstereceğim. 2-3 dakika kadar içerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için yoğuracağım. Ama masamın üzerinde daha rahat yoğuracağım için hemen oraya aktarıyorum.
Hamurum oldukça yumuşak olduğu için masamı biraz unluyorum ve üzerine alıp yoğurmaya başlıyorum. Az önce belirttiğim gibi 2-3 dakika yeterli olacak. Rulo haline getirip 12 eşit bezeye bölüyorum. Dikkat ederseniz ruloyu da oldukça gelişigüzel yaptım. Bezeleri de şu an için gelişigüzel bölüyorum. Ama elime aldığımda hamurdan kimine kopardım, kimine ekleme yaptım. Bu şekilde hepsini aynı büyüklükte yuvarlamaya dikkat ettim. Siz de aynı şekilde yaparsınız. Bezeleri açtığınız zaman biri büyük biri küçük olmamış olur. Evet, yuvarlamış olduğum hamurları kenara alıyorum. Bezelerimizi teker teker merdane ile açacağız. Masamı çok hafif unluyorum. Bezemin üzerini de yapışmaması için, çünkü yumuşak bir hamurum var. Evet, bezeleri açıp hepsini kenara alacağım. Üst üste koyabilirsiniz. Üzerini örtmüyorum. Çünkü çok çabuk bir şekilde işleme devam edeceğim. Bezeleri açarken şekilsiz olabilirler. Hani dikdörtgen olabilir, farklı şekillerde de olabilir ama problem yapmayın. Elinizle düzelttiğinizde yine istemiş olduğunuz aslında şekli almış olacak. 12 tane bezeyi nasıl açtığımı tabii ki sizlere göstermeyeceğim. 2 tanesi yeterli. Evet, daha sonra ne yapıyorum şimdi? Eritmiş olduğum tereyağına yumurta sarısı ilave edeceğim. Şunu da belirteyim. Tereyağınızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ben ne zaman erittim? Hamurumu yoğurdum. Mayalanmaya bıraktığım zaman tereyağını da ocağa bırakıp erimesini sağladım. Ve o sıcaklığıyla beraber, yani 1 saat kadar bu şekilde kaldı. Ve üzerine de bakın yumurta sarısını ilave ettim. Eğer sıcakken dökmeye kalkarsanız, yani yumurta sarısını, o zaman ister istemez yumurta içerisinde pişecektir. Evet, şimdi ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak yağlı karışımdan fırça yardımı ile bolca sürüyorum ki piştiği zaman da katları belirgin olmuş olsun. 6 tane bezeyi üst üste koyacağız. Yalnız 6. bezenin üzerine yağlı karışımdan sürmüyoruz. 6 kattan oluşan 2 tane ayrı grup hazırlayacağız. Şimdi ilkini hazırladıktan sonra kenara alacağım ve ikincisini hazırlamaya başlayacağım. Şunu da belirteyim. Eğer poğaçayı böyle biraz şekerli seviyorsanız, yani aralarında o şeker tadını hissetmek isterseniz yağlı karışımın içerisine 2-3 yemek kaşığı toz şeker serpebilirsiniz. Veya zeytin ezmesi yağlı karışımın içerisine koyabilirsiniz. Peynirli isterseniz poğaçanızı peynirli olarak da hazırlayabilirsiniz.
Evet, ilk 6 bezeyi hazırladık. Şimdi geri kalan 6 bezeyi hazırlıyoruz. İkinciyi hazırlayana kadar aslında ilk hazırlamış olduğumuzun yağı donmuş oluyor. Evet, hemen şimdi ilk hazırlamış olduğumdan işe başlıyorum. Ellerimle bastırarak biraz büyüteceğim. Ne kadar büyütüyorum? Servis tabağından biraz büyük olacak şekilde. Hamuru ilk olarak 4'e bölüyorum. İster rulet, ister bıçak veya benim yapmış olduğum gibi hamur sıyırma aparatı ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra tekrardan 4'e bölüyorum ve böylece üçgen pizza dilimleri elde etmiş oluyorum. 8 tane üçgen dilim elde ettik. Şimdi her bir üçgenin içerisine bıçakla bakın birkaç santimlik çizik atıyoruz. Yaklaşık olarak bu çizikler 3 santim kadar. Evet, sıra geldi şekil verme işlemine. Şimdi hamurun uç kısmına çizik olan yerden geçiriyoruz ve içe doğru kıvırarak yaprak şeklini veriyoruz. Yapımı sizi hiçbir şekilde zorlamayacak, tam tersi yapması çok zevkli. Tekrar göstermek istiyorum. Hamurun uç kısmını alta doğru kıvırarak bakın kesik içerisinden geçirip yaprak şeklini veriyorum. Evet, yaprak poğaçalarımın ilk 8 tanesi hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirme sırasında da şekillerinin bozulmamasına gayret gösterelim lütfen. İlk 6 katlı hamurumuzu hazırladık. Yaprak şeklini verdik. Diğer altılı hamuru da, yani 6 katlı hamuru da aynı şekilde hazırlayıp fırın tepsime yerleştiriyorum. Hamuru yoğururken 2 tane yumurta akı kullanmış, sarılarını ise ayırmıştım. Bir tanesini tereyağının içerisine bıraktım. Diğerini ise şu an görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımın üzerine fırça ile sürüyorum. Yaprak şeklini verdiğimiz için üzerine hiçbir şey serpmeyeceğim. Ne susam, ne çörek otu, ne de haşhaş. Evet, şimdi fırına gönderiyorum. Önceden ısıtmış oldum. 190 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Fırına koyduktan yaklaşık bir 15 dakika sonra 2 kat kadar kabarmaya başladı. Çok da güzel kızardılar. Pişen poğaçalarımı artık fırından alıyorum. Fırının kapağını açtığımda ilk böyle rengi hani kötü görünüyor olabilir arkadaşlar. Tamamen ışık ile alakalı. Evet, bakın çok güzel bir şekilde kızardılar. Ve oldukça da yumuşacık, pamuk gibi. Çok fazla sıcak olduğu için elimde çok fazla da tutamıyorum.
Toplam 18 tane poğaçamız var ve bir tanesi inanın ki oldukça doyurucu. Fazlasını arzu ederseniz buzluğa dahi atabilirsiniz. Çıkaracağınız zaman buzluktan oda sıcaklığında çözdürün. İsterseniz biraz ısıtabilirsiniz. Evet, bakın şu an ilk sıcaklığı geçti. Evet, yumuşacık, pamuk gibi, bulut gibi oldu arkadaşlar. İç dokusunu da görmenizi istiyorum. Katları tamamen belirgin. Bu poğaça yumuşak dokusuyla, görüntüsüyle, lezzetiyle inanıyorum ki evinizin favori lezzeti olacak. Biz çok severek yedik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Sadece YouTube kanalım üzerinden değil, Instagram, Facebook ve Pinterest hesaplarımı da arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Varsa istemiş olduğunuz herhangi bir tarif lütfen yorum kısmına yazın. En kısa sürede yapıp sizlerle paylaşmak isterim. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.